Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Barcelona ile yapacağız. Hiç maç oynamadım. Gördüğünüz gibi hala üç puanım. En son maçım Celtic'le altı sıfır yendim. Hadi girelim. Şöyle iyileştirelim. Ama Bruno Alves'in golü efsaneydi ya. Orta sahadan nasıl koydu?
Team
Paslaşarak kullandılar. Diego. Potuk.
forty players on the pitch.
Diego.
Enjoy. Diego.
Webo'ya doğru bir top ve aldı. Gol! Pierre Webo Barcelona karşısında Fenerbahçe bir sıfır önde. Dakika dört. Haydi çocuklar. İşte bu Barcelona'yı yenip Celtic gibi tarihi gol gibi geçelim yine tarihe. altı sıfırlık skorla yine tarihe geçelim.
Back on the ball.
Gönül Gökhan başa açtı, verdi pası kaleci. Bravo. Kaleci bravo topu aldı. File bekçisi bravo.
Diego shoots.
Olmadı. Sol. Boş kaleye bile atamadı Sol. Yani yuh Sol. üç oldu. iki oldu bu diğer maçla birlikte. Sol yapma bu hatayı. Sol böyle hatalar herkes yapabilir ama yani. Bu Barcelona karşısında büyük bir gol olabilirdi. Yapma böyle hata Sol, yapma. Kaydı kaydı attı, iki oldu. Dakika yirmi dört iki sıfır. Haydi haydi çocuklar, bir gol daha gelsin. İki gol daha atarsak Barcelona'yı dağıtırız. Weber. Çizgide topu çevirdi. Sola doğru. Sola. Pres kur sol. Olmadı. Diogo'nun presi korner attı. Sol orta, ortaladı topu. Potuk. Olmadı. Fol. Webo. Hakem bir şey yok diyor. Webo itiraz ediyor. Potuk da onun yanında. Potuk, Alper. Sol. Baskısı var. Diego. Uf, yerde kaldı.
Vurdu. Of, çok yüksekten bir top. Kontrol edilmesi zor bir top. Thiago. Sola doğru sol yapma böyle şeyler. Çok yüksekten.
Cleared forward by the goalkeeper.
Caner.
Busquets
Alamadı o topu Kayt. Kayt. O da kaybetti Alves. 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 Geçen maçta böyle bir golü vardı. Avut'a çıktı. Aldığı gibi vurdu. Avut'a çıktı. Bravo maçı başlattı. Alves'in kafası ilk yarı bitti.
to do their work.
Fenerbahçe'de Emenike Sow'un yerine mi girecek yoksa başka bir mi? Değişiklikler istendi.
Want to hang on to this lead and possibly try and add to it.
Gayet. Alamadı Webo, alamadı. Orta sahayı Meireles işte topuz koruyacak. Ben böyle bir değişiklik yapması biraz kötü oldu. Topuzu alması. Çünkü önemli bir maç bizim için. iki sıfır hala. Ama bizim defansta Bruno gibi Alves'imiz var. Caner. Messi, Caner Messi'den güzel sıyrıldı. Messi Caner'den güzel sıyrıldı. Penaltı. Penaltı penaltı Caner. Ve Caner. Ay Caner diyorum ya. Alves penaltı kazandırdı Barcelona'ya. Yapma Alves. Haydi Volkan. Vurdu tuttu ama gol oldu. İçeri tuttu. Bakın tutuyor. İçeri giriyor ama top. Ah yapmayın böyle hatalar. Maçın skorunun değiş skorunun değişmesine izin vermeyin. Ve bu uzaktan denedi kaleci. Ah. Orta sahanın boşluğundan kolay geçebilmişti. Mehmet! Mehmet gol! Topu! Mehmet topu! Mehmet! Mehmet gol üç oldu. Sevinçler, sevinçler Fenerbahçe taraftarlarından. Kadıköy'de neler olur? Diego. Rakitic bırakmadı ama Emery kaldı.
Diego.
Orta içeri doğru Kayta. Vurdurtmadı o kafayı Kayta.
With a clearance. Pulls the trigger.
Müthiş bir vuruş Emenike, Emenike, Emenike.
He should have done better with that one.
Bura Emenike kontrol etmesine izin vermedi ve topu avuta yolladı.
Diego sends in
Yüreğimizi sızlattı bu vuruş. O ne biçim bir goldü. O ne biçim bir şuttu. Bakın Diogo'nun vuruşu. Son anda yani kaleci eli değmeseydi o top. Eli bile değmedi direkt ya. O direkt olmasaydı ben Barcelona'ya da tarihi bir golümüz olurdu.
The keeper's blocked that.
Ah be. Keşke olsaydı o gol. Keşke çocuklar. Keşke.
Keeper sends it long.
Barcelona'dan nasılsa çıkamaz bu işin içinden. Dört tane. Amerika futbolcularını çalımlamaya çalışıyor Barcelona. Kayarak müdahale. Messi'ye gidiyor. Verdi pasını Pius. Pius'tan alındı top. Messi aldı. Topal Meireles. Olmadı. İkinci golü arıyor Barcelona. Meireles kayarak müdahalesi var.
Won the ball back again. Alba.
Gökhan. Gökhan gidiyor. Topu kayda kazandırdı. Hala baskın var. Messi ona basıyor. Ama maç bitti. Maç
Terrific spectacle.
cidden tarihe imza attı yine. Yine tarihe bir güzel maçla girdik. Bugünlük bu kadar. Bugün kötü spikerlik yapmış olabilirim. Kusura bakmayın.